Oğlum bak şimdi ben herkesi öldüreceğim. Sana takıl oralarda.
<laughs> Tamam öyle yaparız. Nereye atladığımız bilgin var mı?
Hayır.
<laughs> Görürsün şimdi. Bam bam bam. Kore'ye buraya en az 5-6 kişi iner direkt silah vur. Lan ne oluyor? Map yüklenmedi. Ya kasma işte.
Nereye gidiyoruz?
Ben bir kişiyi indirdim.
Ne ara indin de indirdin adamı?
Mermi kalmadı la. Neyse loot yapalım adam vurmak yerine şimdi. Şuradan ne olur olmaz seviye bir kaskımızı alalım.
Burada adam indiydi.
Her yerde adam var Kore'ye dikkat et.
Bunlar bana bir şey yapamaz oğlum.
<laughs> Lan vurmayın lan geliyorum dur. Ben vuracağım sizi. Oo M4 alırım.
Gürki şerefsiz sen nereye de indin lan?
Ne?
Oğlum otomatik atlatmıyor mu lan?
Oğlum sen beni takip etmiyor muydun? Sen nereye indin?
Oğlum ben ne bileyim anasını satayım. Normalde hep atlatıyorsun ya beni.
E otomatikti.
Ya inmişim ebesinin nikahına. Bir baktım haritayı bir açtım.
Ben de seni <laughs> göremedim. Neredesin? Killerimi çalma lan.
Neyse.
Göster kendini ya. Neyse ortada buluşuruz ya.
İnşallah.
Bunlar adam madam yok hiç. Ya ağzını kırayım bunları. Lan çantada yok. Mermi alamıyorum he. Oh be.
<laughs> Şunu alayım ben. Oğlum benim kilim çaldı biri ya. Leşim gelmedi.
Boş ver. Ne gerek var ki?
Ya göster kendini adam akıllı ya. Sağa sola koşturup duruyor. Oğlum senin tuşun niye iptal oldu la? Basamıyorum ben. Tuşu iptal olmuş. Neyse.
Nedir?
Otomatik 8'e basınca direkt şey geliyordu. Kit. 0'a basınca içeceği içiyordu. Neyse ayarları sonra bakarız, şimdilik şöyle uğraşsın.
Önüme airdrop düşüyor. Ben ona doğru gidiyorum.
Tamam. Bu arada buradan arkadaşları bilgilendirelim. Rehber videosu çekeceğim. Türkiye'de görmedim ben böyle bir şey. Yani detaylı görmedim. Buradan da bilgilendirmiş olalım.
Ama o kadar hızlı düşmezsin ya. Bu nasıl bir airdrop? Lan gör ki birileri koşuyor galiba. Hadi oğlum Koray. Lan at gibi gidiyorum anasını satayım.
Ben şimdi pompalı aldım da karşıdaki binadakiler bana... Aha. Gel oğlum. Ben bunları bayıltıyorum bayıltıyorum birbirine kaldırıyorlar.
Oğlum ne uğraştırdınız ya. Koray yakınına gelmişsin lan. Bu drop'a geliyorsan.
Ben drop'u aldım. Buralarda bir ses var lan.
Benim burada sıkıyorlar da.
Adam var mı?
Var bir sürü.
Arkamda. Ona. Sen mi sıkıyorsun?
Ben vurdum da pompalıyla. Üst binamda da birileri var.
Geldim sayılır.
Sabahtan beri bitiremedik şunları ya. Koray şu karşı binada olabilir.
Aha. Bir.
Bir de bu bina.
Lan lan lan. Ses. Ses var lan.
Bir aşağı düştü önüne. Vur onu. Çatında Koray üst katında.
Tamam.
Aşağı indi.
Ne taraf?
Benim önümde. Bu da öldü.
İkisi de öldü değil mi? Birini bitirdiydim.
Öldü ikisi. 3 kişi. Evet, bitirdiysen ikisi de öldü ondan ayrıca. Dağın oradan da sıkıyorlar. Üst binada da olabilir. 6x ve 4x kalsın, 6x attım. Bak bu binada bir kişi vardı.
Bir dakika, araba.
Nerede araba?
Yok, sesini duyuyorum sadece bir yerde. Nerede o? Aha.
Karşıda. Aha karşıda. Önünü keseceğim onun da. Oo, acele ettim sıkamadım.
Nereden yiyorum lan?
Sen sağdan yiyorsun da.
Ben eve giriyorum oğlum.
Rushlama, cam basıyorum.
Sana rushlıyorlar Koray. Sağlı sollu valla. Hepsini indirmeye çalışacağım da.
Benim evde yok kimse.
Koşu yoluna bir. Hadi be. Kanka bunu tutsanız olmaz mı ya? Şöyle. Kanka şunu da tutsan.
Geldim yanına.
Diyeceğim.
Nerede lan?
Bir tanesi arkadan dolandı da ya. Şu kayanın arkasındalar. Bir kişi mi? Kaç kişi öldü?
Aa, öldü.
Birileri var burada.
Arkamızda var. Oğlum ses duyuyorum. Ha, ses adamı görmüyorum abi.
Koray tepede de adam var. Kayanın arkasında.
Enemies ahead!
Tepede mi?
Arkanda bak. Şurada kayanın arkasında.
Enemies ahead!
Öldü.
Öldü.
Ya kısa yol tuşlarım mahvolmuş. Şu şehire bir kişi girmişti. Hala 8 kişi var ama yapacak bir şey yok. O alan geliyor bu arada. Gitmemiz lazım. Neyse bu mermi yeter inşallah. Gel gel. Burada birileri var, girdiler, onu söyleyeyim. Bu binalarda olabilirler. Bir kişiyi gördüm girerken çünkü. Mermi ver be. Şu kankamda var mıydı acaba? Yokmuş. Şu karşıda varlar. Da evden backstep yiyeceğim diye korkuyorum ya. Aha kayanın karşısında Koray. Düşman görüldü, attım kayaya.
Enemies ahead!
Bayılma.
Belki burada var. Aha, evin içine.
Ölme. Karşı kayada da var, gelemiyorum şimdi, açıklayayım.
Gelmen lazım.
Çok güzel be.
Öldüm lan.
Lan knockout yapmasın ya. Geliyordum. Şu kayanın karşısındaki sıkıştırdı beni. Nerede?
Evin oradalar. Ben seni izleyemiyorum lan. İzle dedim. Oyun dondu.
Öleceğiniz mi artık? Mermim de yok.
Ne yapayım lan?
Mermim yok. Beni görecekler ama yapacak bir şey yok. 2'ye 1 kaldım.
Onlar beni öldürenler büyük ihtimalle. Onlar iki kişiydi çünkü.
Bombam yok ki ya. Kayanın arkasında da.
Bu evin içindelerdi lan galiba beni öldürenler aynı.
Nereye kaçtı bunlar ya? Aha, kayanın arkasında. Sıksam mı aşağı mı kaçsam?
Bence onun kaçmasını bekle, o da kaçacak.
Onda alan da. La buradan ben kafasını görüyorum, oradan <laughs> göremiyorum dürbün açınca. Çıldırmalık. Rushlamanın tam zamanı.
Aha. <laughs>
Kankam güle güle.